E, kıştan dolayı bir yılan burada e, şey kalmıştır. Kako Ramazan kırıçkında tuttu ve kurtulmak üzere yılan. Evet, tuttu, yakaladı. Ama çekmek biraz zor oluyor. Ee, gerçekten yılan çok büyük bir yılandır. Ee, Kako hele bir çek gelmiyor. A, başı çıktı. Mahsur kalmıştır, donmuştur. Biz bunu kurtarmaya çalışıyoruz. Evet, bu benim abim, saygıdeğer abim. Gerçekten çok hayvan sevgisi vardır bu adamın. Ben hususi bunu çağırdım bir kilometre.
Hayvan sevgisi var, insan sevgisi yok.
He, olsun, hayvan sevgisi olunca insan sevgisi de olur.
<laughs>
Patisiyala.
Ne ne?
E, Kako şofun sıst yap.
Vallahi la.
Koy koy değil mi?
Gerçekten kako kara bir yılandır. Boynu altı sapsarı kırmızı oluyor. Kako hele bir çekiver onu. Belki çıkar. Ne ne? Yaşı yaşı.
Hayvan ne ya kadar tükür hayvan.
Geldi.
Geliyor.
Geliyor. O harfiyetin altında kalmıştır.
Doğru tamam.
Etrafı su birikince hayvan dolup kalmıştır orada. Biz kurtarmaya çalışıyoruz. Bunu şimdi zibile götürüp katacağız ki ölmesin. Burada bir adam için bunu yaşatacağız inşallah. He?
He.
O adamın adını da vermeyek.
He, Bahar'ın inşallah tanışırlar.
<laughs> Var mı? He? Kurtuldu.
Ne de çok derktir. Ah, ha tamam.
E, vallahi de, e, inşallah ölmemiştir, daha sağdır. E, o
Haramda bizi tanıştır.
Kako Ramazan bir ta <laughs> bu e, onu oraya koy da bir görsün.
Sayın seyirciler, bu bir canavardır. Yok, yok. Bu gider gider.
Gitmez gitmez. Yo yo.
Günahtır la.
Ha vallahi la.
Ya tamam, günahtır, oraya bir koy.
Ha, ha arkadaşlar.
Aa, bu kadar.
Sayın seyirciler. Buyurun.
Bu bir patil gibi yılan. E, boğacaksın ha.
Yok badi de yok o reisidir reisi.
Kurtulalım de, <laughs> kurtarırım dedik, boğacak.
He, vallahi.
He? Kako ey taysız bre. Toki
Hayvan.
Ama da osur mu lan la?
katomri kışla.
Hayvan bir de topunu verdi.
Ver ver ne işte donmuş.
O kuru kuru çepedin yani biri.
O nemranok bra onu kuluçun.
Hayvan.
Vallahi ölmemiştir, daha sağdır. Ee, biz bunu kurtardık. Allah da Allah da bizi kurtarsın diyoruz.
Allah da bizi kurtarsın.
Amin.
Ha ya Rabbi.
Ve videomuzu buradan sona e, erdiriyoruz. La Kur'an çok yakışıklı bir yılandır.
Çumar olan.
Bakın bunu zıbırla mı koysak?
He, güzel oldu bizi.
E beni bir çekiver ben.
Unimek.
Fa tubi.
Ma unimek ambaz ma.
Fa materyal
Onu mek şiba kofna bir.
Şivan bir. Sayın seyirciler.
Şunu namus suala.
Dur gitsin, dur gitsin. Kako.
Metro şunu ala işi metro. Metro bir şey.
Sayın seyirciler.
Kako Ramazan onu yakalamaya çalıştı ve yakaladı.
Sayın seyirci. Arkadaş oldular.
Gerçekten Kako onunla bir iyi bir arkadaş oldu.
Ramazan'la o arkadaş oldular.
Baharın bizi burada sokmasa iyidir.
Bak kardiyamı.
Kardiyacı orada kaldı.
Yarı demir boçka çıpaymak.
İşte olay yeri.
Olay yeri o taksiye göster, o taksiye göster. Herkes seni izlesin.
Çek varina ay varina
Seni YouTube'a atacağız.
Sayın Başkanım.
Bütün
Bak ben bunu kurtardım, sen de bizi kurtar ha.
Amin.
etin kilosunu çıkart. yirmi beşe.
Otuza otuz.
He?
Otuz otuz.
otuz kurtarı.
Ha ha.
Kur'a.
Harane vara açam da ay o sakar.
O kamım. Tabii lan.
<laughs> Evet, yılanı canlı canlı yakaladık.
Çek varina taksiye.
Ka Eymoş, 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 eymoş o memo.
Arkadaşlar. Bak bu bir yılandır.
Cemo.
Kara yılan. Sağlıklı, sağlıkta ve ele canı domine. Yani kavmi kiti hoşuna ne
Kako.
Abudur ha. La la. La maro raş maro raş.
Sen raş o raş. <laughs> Ya.
La valla bu maro raştır. Arkadaşlar. Bu bir kara yılandır.
Yani gerçekten büyük bir başarıdır. Ben seni işten tebrik ediyorum. Değil mi Ramo? Yani gerçekten ben vesile oldum. Ben o günün de gördüm. Ben hususu dedim bugün giden bakam oradaysa kurtarak. Ramo aynı telefonda görüştük dedim ya.
Aynen aynen.
Sonra ben gittim ki tekrar oradadır. Hayvancağız donmak üzereydi ve abimi Ramazan'ı çağırdım ve beton Ramazan'ı çağırdım. İlk yardım hemen ikisi bunlar kaçtılar geldiler. Abim indi suyun dibine, çıkarttı yılanı suyun yüzüne.
Can kurtaran.
Can kurtaran Raşo Ramo. Abi bu da ikinci beton Ramo. E şimdi başkana ne demek istiyorsun Kako? Başkan kiloyu ne kadara çıkarsın?
En az yirmi beş en az.
<laughs> Orada gir içeri içeri. Zibile, zibile koyak ki ölmesin. Gerçekten büyük bir başarıdır. Biz bunu Fatih Portakal'a göndererek bunu yayınlansın.
Ha.
Ha?
İnşallah yılan kardeş baharın görevini yapar.
<laughs> Evet. Biz de kurtuluruz. Kalk orada bir reh kazı ver, içine koy. Komple kaldır, komple kaldır, o daha emi o kako.
O ayar yapıyor.
Ee, o kendi ayar yapar.
Hayvan. Tabi xatır de Hazreti Muhammed Keli ana şohre.
Ne diyor?
Neşno bu, ey kemri komple hava hava kako.
Ne ma kul olursun.
Başara brem başara.
La Louis ey bibini buru ha.
Bana o.
Ratvan çuvo. O karzan öteyi. O o.
O şunu şunu va.
E bir tek gelmiyor.
Hadi.
Gider gider o kendi saklar. Tamam. O kurtulmuş sayılır daha.
Ya kul fakir.
E, artık bundan sonra neredeki bir mahsur yılan görürsem bu iki beton Ramazan'ı çağıracağım. <laughs>
Yani bu coğrafya böyle şeylere alışık değil aslında.
Evet, aslında biz hepimiz katiliz yılana karşı ama.
Hep yılanları öldürüyorlar. Bugün.